Aloha Mental Aritmetik uluslararası bir programdır. Şu an yirmi yedi ülkede beş milyondan fazla öğrenciye, ülkemizde ise kırk yedi ilde iki yüzden fazla şubeli hizmet vermektedir.
dört yap. üç çıkar, bir ekle, iki ekle, dört çıkar, beş ekle, üç ekle, bir çıkar. Sonuç yedi.
Yedi.
on iki yap. on ekle, altı ekle, sonuç
Yirmi sekiz.
yirmi sekiz, evet.
Aloha Mental Aritmetik abaküs temelli bir programdır. dört on üç yaş arası öğrencilere yöneliktir. altı seviyeden oluşur. Her seviye üç aydır, haftalık ders saati iki saattir. Programın ilk aşamasında çocuklar abaküs yardımıyla işlemleri yaparken sonraki aşamalarda abaküsü zihinlerine canlandırarak işlemlerini gerçekleştirirler.
dokuz yapın. dört çıkarın. iki ekleyin. bir çıkarın. Sonucu söyleyin.
Altı. Altı.
dört yap. üç çıkar. bir ekle. beş ekle. Sonuç
Yedi.
Aloha Mental Aritmetik ile çocuklar matematiksel işlemleri hızlı ve zihinden yapar. Konsantrasyon ve dikkat yoğunluğu kazanır. Yaratıcılık ve görselleştirme yeteneğini güçlendirir. Dinleme ve gözlem becerisini artırır. Özgüven oluşturur, analitik beceri kazanır.
on iki yap. on bir ekle. yirmi üç çıkar. elli beş ekle. on bir ekle. Sonuç altmış altı.
Altmış altı.
Aloha Mental Aritmetik'in en önemli amacı, beynin sağ ve sol lobunu bir arada kullanma yetisini güçlendirmektir. Bu da çocukların matematik alanında kazandıkları deneyimlerini diğer alanlara yansıtmasını kolaylaştırır.